Merhaba. Bugün duygu düzenlemesini yapamayan, yani regüle olamayan bir çocuğun beyninde ne olur? Bunu biraz konuşmak istedim ve bu durumda ne yapılabilir? O kadar hassas bir durum ki şöyle, biz erişkinler de bazen regüle olamayabiliyoruz. İşte bu bizim patlama anlarımız, üzüntüyü toparlayamadığımız ya da neşeyi <laughs> regüle edemediğimiz gibi gibi bir sürü duygu şeyi yaşayabiliriz. Ama biz bunları ne yapıyoruz? Frontal korteksimizle bir şekilde dengede tutmayı aşağı yukarı başarabiliyoruz ya da başaramadığımız anlar da oluyor hepimizle birlikte. Ama çocuğun henüz frontal korteksi gelişmiş değil. 25 yaşına kadar çocuğun limbik sistemi daha aktif. Yani mantıkla o duyguları regüle etmek gibi bir şansı erişkine göre çok daha az. Böyle iddialarda bulunmayı sevmiyorum. Hani şu yaşa kadar bunu yapamaz, çok daha erken yapabilen çocuklar olabilir ama bunun bir bilimsel çalışmalarda gösterilmiş şeyler var ki tam fonksiyon olarak frontal korteksin gelişmesi ergenlik döneminin sonuna kadar uzuyor. Peki bu dönemdeki regülasyonlarda özellikle ilk 3 yaştaki regülasyonu çocuklarda kim sağlıyor? Ebeveyn sağlıyor. Yani siz çocuğu kendinizi regüle edemezseniz çocuğu da regüle edemezsiniz. Bunu son zamanlarda çok yaşıyorum kliniğimde. Üst üste böyle şiddetli ağlamalarla gelen işte 3 aylık, 4 aylık, 2 aylık bebeklerle yaşıyorum. Burada çocuğun regülasyonunu yani kendini düzenleyememesinin çok anlaşılır olduğunu kabul ederiz. Tamam da ebeveynin regülasyonu niye olmuyor? Ebeveynin de kültürel kodları var. Ağlamanın kötü bir şey olduğunu ve bunu bir an önce sonlandırması gerektiğini düşünüyor. Dolayısıyla çocuk örneğin çok giysisinden rahatsız, bu yüzden ağlıyor. Ebeveyn bunu anlamıyor, aç olduğunu düşünüyor, memeyi ağzına tıkmaya çalışıyor. Çocuk daha da hayal kırıklığına uğruyor, daha çok ağlıyor. Çünkü derdinin çözümü meme değil. Anne ya da baba kendini yetersiz hissediyor, korkuyor çünkü ağlayışlar, çığlıklar daha da artıyor. Burada yaptığımız şey, klinikte yaptığımız şey, artık ben ebeveyne şunu göstermek. Onun eğer derdini öğrenememişsem, Ona nasıl yardımcı olabilirim? O an o andaki duygularını kabul ederim. Kendimi regüle ederim. Kendimi bir güvenli liman haline getiririm ve onun ağlamasına eşlik ederim. Dolayısıyla çocuk sürüngen beynine iner regülasyon bozulduğunda. Ve çocuk o sürüngen beyinden çıkabilmesi için benim frontal korteksimi kullanmasını sağlarım. Ne yaparım? Kendi frontal korteksimle kendimi sakin tutarım. Ona güven verici şekilde konuşurum. Arkasından da çocuğu yavaş yavaş güvenli alana doğru çekmeye çalışırım. Güvenli alan ne? Benim kucağım ya da sesim, işte ona olan yumuşak dokunuşlarım gibi gibi. Bu şekilde çocuğun beni izlemesini sağlamaya çalışırım. Bu aradaki ağlamasına sakin bir kabullenmeyle cevap veririm. Çocuk erişkin olana kadar bazen regülasyonunu sağlayamayabilir. Bunu klinikte de klinisyenler de çok yaşayabilir. Ama şunu bilmeliyiz ki regüle olmamış bir çocuğa bir şey öğretemezsiniz. Önce ilk çalışmalardan, biz de böyle yapıyoruz. İlk çalışmalardan biri aslında duygu regülasyonu ve ilişki. Önce ilişki çalışıyoruz, ilişkiyle birlikte de regülasyon çalışıyoruz. Çünkü kendini regüle edemeyen çocuğun bilişini kullanması mümkün değil. Çünkü neden? Sürüngen beyne inmiş durumu. Onun için her şey tehlike. Tehlike olduğu anda çocuk o kapatır kendini dışarıya. Bir şey öğrenmez. Çevresel farkındalığı sıfırlanır. Çünkü dışarıya değil kendi duygularına dönmüştür. Çevresinde ne olup bittiğini çok fazla şey yapamaz, fark edemez. Dolayısıyla da örüntüleri birbiriyle bağlantıları kuramaz. Dolayısıyla ona bir şey öğretemeyiz. O zaman kliniğinize gelen bir çocuğu regüle etmeden, özel eğitimcilere özellikle söylüyorum, regüle etmeden ona bir şey öğretmeye çalışmanızın travmadan öteye gitmeyeceğini bilmeniz gerekir. O yüzden dünyanın birçok yerinde gençliğinde ya da çocukluğunda ABA tedavisi alanlar, YouTube'a bir girin, bağırıyorlar. Yani bu bir travma ve onların travması haline gelmiş ve hala bunu unutmuyorlar. Dolayısıyla da uygulandığınız yöntemin ne olduğu hiç önemli değil ama ilk kural, Çocuğu regüle etmeniz. Regüle etmeden onunla ilişki kurmanız mümkün değil. Onu regüle edebilmeniz için de en çok kullanabileceğiniz kişi anne baba. Dolayısıyla anne babanın içeride olması gerekiyor ve anne babanın kendini regüle edebilmesi gerekiyor. O zaman ona da regülasyon konusunda lider, işte profesyonel olan bizler olmalıyız. Bunu işte kliniğimde yapabiliyorum. Birlikte anneye şunu gösterebiliyorum. Bak görüyor musun? Ağlamasına eşlik ettiğimizde susabiliyor. Ve bazen bu profesyonel benden daha iyi, sen becerebiliyorsun bunu gibi annenin ve babanın, ebeveynin de güçlü yönlerini arttırarak bir şekilde çocuğu regüle etmek gerekiyor. Yani sizin eğitiminiz ya da bizim klinikte çocukla kurduğumuz ilişki o regüle olmadan maalesef başlamıyor. Regülasyon konusunda çok düşünmek gerekiyor. Yani çocuğun sürüngen beyne girdiği anlar, onu gözlerinden bile anlarsınız. İlişki kuramadığınız o anlar, bir de üstüne zorlamalarla giderseniz travmaya dönüşür. O yüzden hem ebeveynlere hem klinisyenlere, çocukla ilgilenen her türlü klinisyene bu konuda biraz nörobilim sanırım okumak gerekiyor. Herkese öneririm. Duygu düzenleme nedir? Duygu düzenleme ile ilgili bizim rolümüz nedir? Özellikle klinisyenlerin rolü nedir? Burada hep bebek ruh sağlığının şeyini çok seviyorum. Yöntemlerinden birini çok seviyorum. Rol model olmak. Yani siz rol model oluyorsunuz, siz regüle kalıyorsunuz. Bu anne babaya yansıyor, anne baba da çocuğa yansıtıyor gibi. Kendinizin anne babayla kurduğunuz ilişki bazen onun çocukla kurduğu ilişkiye rol model olabiliyor ve bu da regülasyonu hızlı sağlayabiliyor. Tekrar söylemek isterim, regüle olmayan bir çocukla çalışmak travmadan öteye gitmez. Bu konuda devam edeceğim sanırım ama biraz daha üzerinde <laughs> düşünmem gerekecek. Görüşmek üzere, hoşça kalın.